Seviyenize uygun Almanca dizi ve film izlemek hem Almanca dinleme becerilerinizi geliştirmenize hem de günlük konuşma kalıplarını öğrenmenize yardımcı olacaktır. Bildiğiniz gibi kurslarda Hochdeutsch öğreniyoruz. Bu yüksek Almanca anlamına geliyor. Türkçedeki İstanbul Türkçesi gibi düşünebilirsiniz. Maalesef buradaki kalıplar günlük hayatta her zaman yardımcı olamayabiliyor. Bunun sebebi ise sokakta kullanılan Almancanın öğrendiğimiz Almanca ile farklı olması. Özellikle bu yaşadığınız bölgeye göre değişiklik gösterebiliyor ve bunlara maruz kalmadan da maalesef öğrenmek o kadar da kolay değil. Bu nedenle bu videoda sizlere en sevdiğim Almanca dizilerden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Daha önceden birçok farklı Almanca dizi tavsiyesi videosu çekmiştim. Bu videoda sizlere bunların arasından en sevdiklerimden bahsedeceğim. Bunların başında tabii ki Dark geliyor. Dark aslında dünya çapında en çok bilinen Almanca dizilerden biri. Bu 3 sezondan oluşuyor. Ancak benim favorim ilk 2 sezonu. Daha sonrasında ben Dark'ı birkaç kere izledim. İlk izlediğimde çok iyi Almanca bilmiyordum. Sonraki izlediğimde artık Almancayı biliyordum. Üçüncüsünde ise gerçekten izlemekten keyif aldığım için izledim. Ancak fark ettim ki 3. sezonunu pek de fazla sevmiyorum. Bu nedenle ilk 2 sezonu tam benlik diyebilirim. Bunu sevmemin sebebi hem olay örgüsünü sevmem, böyle zaman yolculuğu gibi şeyler benim hoşuma gidiyor. Aynı zamanda da Almancasının oldukça temiz ve anlaşılır olması. Burada aslında birazcık dizi izlemenin önemi ortaya çıkıyor. Çünkü dizilerde devam eden bir konu olduğu için mesela bu 2 sezon 3 sezon sürüyor. Burada kullanılan kelimeler o konuya bağlı olarak şekilleniyor. Mesela benim Dark'ta en çok duyduğum verschwunden'dı. Aslında bu verschwinden yani kaybolmak, ortadan kaybolmak anlamına gelen fiilin ikinci hali. Ancak burada o kadar çok geçmişti ki dedim ki yani benim bunu anlayabilmem için bu kelimeyi anlamam lazım. İşte sonrasında bu kelimenin anlamı benim için artık kalıcı oldu. Bu nedenle dizi izlemek oldukça önemli. Tabii ki burada en önemli şeylerden biri ilginizi çeken ve seviyenize uygun olan diziyi bulmak diyebilirim. Almanca dizilerden ikinci favorim ise Weissensee dizisi. Bu 4 sezondan oluşuyor. Bu da uzun soluklu bir dizi diyebiliriz. Duvarın yıkılmasından önce başlayıp duvarın yıkılmasından sonrasını anlatan güzel bir dizi diyebilirim. O süreci çok net bir şekilde yansıttığı için açıkçası benim hoşuma gitti. Çünkü duvarın yıkılması oldukça yakın bir tarih aslında ve hem doğuda yaşanan olayları hem doğu ve batı arasında bir geçiş olduğunda aslında bu ikisi arasında nasıl büyük bir fark olduğu ve bu geçişin yavaş yavaş nasıl sağlandığını anlatıyor. Tabii ki bunu direkt olarak gözümüze sokmuyor. Ancak yaşanan olaylar içerisinde bunu fark ediyoruz. Bu nedenle bu dizi gerçekten benim çok hoşuma gitmişti.
Eğer dönem yapımlarını seviyorsanız bu diziyi de size tavsiye ederim. Bu dizide Martin isimli karakterin aslında başına gelen olaylar anlatılıyor ama böyle çok nasıl diyeyim uçlardaki olaylar değil de o dönem yaşanan olaylardan esinlenerek, tahminimce öyle yani, anlatılan güzel bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Ama oldukça dram bu arada. Eğer çok dram içerikli şeyleri sevmiyorsanız bu dizi size göre olmayabilir ama dönem yapımlarını seviyorsanız bu diziye göz atmanızı tavsiye ederim. Bu dizinin de Almancası bu arada oldukça anlaşılır. Ancak Berlin'de geçmesine rağmen belki Doğu Almanya'nın Almancasıyla alakalıdır, net bir bilgim yok ama kein kelimesi mesela farklı bir şekilde telaffuz edilebiliyor. İlk başta anlamayabilirsiniz ama zaman geçtikçe orada kein dediğini anlayacaksınız. Ama onun dışında çok net hatırladığım böyle şiveli bir Almanca yoktu. Eğer bu tarz yapımlar dediğim gibi ilginizi çekiyorsa buna göz atmanızı tavsiye ederim. Üçüncü favori dizim ise Die Therapie dizisi. Bu bir sezonluk bir dizi. Bu diziye aslında birkaç kere başladım ancak çok iyi odaklanamadığım için hep yarıda bıraktım. Doğru bir zaman bulduğumda, iyi odaklanabileceğimi düşündüğüm bir zamanda izlemeye başladım. Bunu size de tavsiye ediyorum çünkü gerçekten bu dizi çok dikkat gerektiriyor. Tam olarak olay örgüsünü anlayabilmeniz için pür dikkat izlemeniz gerekiyor. Bu nedenle doğru bir zaman önemli diye düşünüyorum. Ben hep yarıda bıraktığım için böyle üf, nasıl bir dizi ya, çok sıkıldım falan diyordum. Çünkü çok fazla dikkatimi vermiyordum. İşte başka şeylerle ilgileniyordum falan. Ama dikkatimi vererek izlediğimde gerçekten çok keyif aldım. Böyle psikolojik gerilim tarzında dizileri seviyorsanız bunu da tavsiye ederim. Bunun da Almancası yanlış hatırlamıyorsam oldukça akıcı ve anlaşılırdı. Bu arada bu bahsettiklerimin hepsi B1 ve üstü için geçerli. Eğer A1, A2 seviyesindeyseniz genellikle Almanca dizi tavsiye etmiyorum. Ya çocuk filmleri, animasyonlar ya da çizgi film öneriyorum. Psikolojik gerilim demiştim. Dizinin birazcık da içeriğinden bahsedeyim. 12 yaşındaki kızını kaybettikten sonra çok ünlü bir psikiyatristin aslında yaşadıklarını ve bunun onun psikolojisinde açtığı yaraları gösteriyor diyebilirim. Sadece bu kadarını söyleyebiliyorum. Gerisini izlemenizi tavsiye ediyorum. Dördüncü hoşuma giden Almanca dizi ise The Billion Dollar Code dizisi. Bu aslında 4 bölümden oluşan mini bir dizi ve gerçek hayatta yaşanan bir hikayeye dayanıyor. İki arkadaşın 90'lı yıllarda bulduğu bir fikri kaptırması sonucunda yıllar sonrasında açılan patent davası ile ilgili hem bu davanın sürecini görüyoruz hem de geçmişte neler yaşandı, neden konu buralara geldi, bunları da gözlemleme şansımız bulunuyor. Hem gerçek bir olaya dayanması hem de bunun yakın geçmişte geçmesi açıkçası benim hoşuma gitmişti. Çünkü bildiğimiz bir konuyla ilgili, bu nedenle birazcık daha böyle bağ kurmanın kolay olduğunu düşünüyorum ve bu tarz konularda bilgi edinmek açıkçası benim hoşuma gidiyor. Eğer gerçek hayattan uyarlanmış hikayeleri seviyorsanız ve çok fazla dizi bölümü sizi sıkıyorsa 4 bölüm benim için yeterli diyorsanız The Billion Dollar Code dizisine de kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. 5. dizim ise bu yılın başlarına çıkmış olan ancak favorilerim arasında hemen yerini alan bir dizi. Bu da Cassandra.
Cassandra mini bir dizi, bu nedenle sınırlı sayıda bölümü oluşuyor ve başka bir sezonu gelmeyecek anlamına geliyor. Bu da aslında benim hoşuma giden şeylerden biri çünkü konu çabuk bir şekilde toparlanıp sonuca bağlanıyor. Cassandra 70'li yıllarda geçiyor yanlış hatırlamıyorsam ve bilinen dizinin hikayesinde ilk ev robotu. Peki bu ev robotu neler yapabilir, ne kadar akıllıdır? İşte bunları Cassandra ile birlikte öğreniyoruz ve aynı zamanda Cassandra'nın nasıl ortaya çıktığı ve onun nasıl bir hikayesinin olduğunu da öğrenme şansımız oluyor. Bu da psikolojik gerilim kategorisinde bence. Eğer dediğim gibi bu tarz yapımları seviyorsanız bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Bunun Almancası gerçekten oldukça akıcı ve anlaşılır ve aynı zamanda mesela içerisinde Ich bin verabredet gibi kalıpları da sıkça duyarak öğrenme şansınız bulunuyor. Bu arada Ich bin verabredet planım var ama hani böyle başka birine sözüm var anlamında kullanılan bir kalıp. Eğer günlük konuşma kalıplarını öğrenmek istiyorsanız ve psikolojik gerilimi seviyorsanız bu dizi tam size göre. Sonuncusu ise yine izlerken dikkat gerektiren bir dizi. Bu da Dogs of Berlin dizisi. Yalnız burada şunu söylemem gerekiyor ki bu dizide çok fazla sokak Almancası kullanılıyor ve argo sözcükler de var. Bu nedenle ilk başta anlamakta biraz zorlanabilirsiniz. Ancak bunların anlamlarını araştırırsanız ya da nasıl diyeyim akış içerisinde bunların anlamlarını anlarsanız bir daha unutmayacağınızı söyleyebilirim ve diziyi anlamak inanın bana daha kolay olacaktır. Bu diziyi de izlerken aynı Die Therapie dizisindeki gibi pür dikkat izlemek gerekiyor. Çünkü gerçekten olaylar çok hızlı bir şekilde gelişiyor ve konusu birazcık karışık diyebilirim ama gerçekten güzel bir konusu olan ve sonu güzel biten bir dizi. Eğer polisiye dizilerini seviyorsanız bu diziyi de izlemenizi tavsiye ederim. Ancak dediğim gibi bu gerçekten çok fazla sokak Almancası içerdiği için ilk başta anlamanız zor olabilir. Bu lütfen moralinizi bozmasın. Dilerseniz bunu diğer yapımlardan sonra izleyebilirsiniz. İşte böyle, bunlar benim favori Almanca dizilerimdi. Peki sizinkiler neler? Sizin böyle ilk izlediğinizde wow dediğiniz ya da tekrar tekrar izlediğiniz Almanca diziler var mı? Varsa bunlar neler? Bunların da cevabını yorum olarak sizlerden bekliyorum. Dediğim gibi dinleme becerilerimizi ve günlük konuşma becerilerimizi geliştirebilmek için seviyemize uygun diziler izlemek önemli. Ancak ben film insanıyım, böyle dizi izlemeyi pek sevmiyorum diyorsanız da sizler için hazırlamış olduğum film önerileri videosuna da göz atabilirsiniz. Beni buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.